Bir kabak.
İki kabak.
Dört kabak.
Üç kabak.
Beş kabak. Elif.
Başım ağrıdı.
Tarlaya ektim biçtim üç kabak oldu.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur. İki kabak olmaz. Ya kaç kabak olur? Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Yandı.
Evet Caner yandan.
Hadi kabaklar tamam.
Tanıyalım.
Bir kabak.
İki kabak. Üç kabak.
Dört kabak. Tarlaya ektim biçtim üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört, dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Evet elendin. Tanıyalım.
Bir kabak.
İki kabak.
Üç kabak. Tarlaya ektim biçtim üç kabak oldu.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur? İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya, ka- e, ya kaç kabak olur? Bir kabak.
İki kabak.
Tarlaya ektim biçtim iki kabak oldu.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Evet elendin elendin. Güzeldi. Alkışlayalım arkadaşlar.